Zeynep defterini kapatmış, "Of ya, yine ders mi?" diye sıkılmıştı. Bir gün odasını toplarken parlayan eski bir gözlük buldu. Zeynep gözlüğü takar takmaz pır, defteri canlandı, harfler zıpladı. Harfler, "Biz aslında oyun gibiyiz," dedi. Zeynep şaşkınca okumaya başladı. Okudukça kelimeler resme dönüştü. Toplama işlemi elma oyununa benzedi. Bir anda zaman geçmişti. Annesi Zeynep'e dersin bitip bitmediğini sordu. Zeynep gülümseyerek, "Evet, hem de çok çabuk," dedi. O gün Zeynep, ders çalışmanın değil, öğrenmenin sevinci olduğunu öğrendi. Gözlük ertesi gün kayboldu ama Zeynep artık biliyordu. Gerçek sihir denemekti. Zeynep şimdi her derse heyecanla yaklaşıyordu.